Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Araç ilçemizde bulunan yaylalarda kullanılan yayla evlerini gezeceğiz. Yolculuğumuza Araç ilçesinden başlıyorum. Araç ilçesine 19 kilometre mesafede bulunan Fındıklı Yaylası'na ulaşıyor ve mevcut orijinal yayla evlerinden birini görmek üzere yayla evine doğru ilerliyorum. Çok sayıda yaylanın bulunduğu Araç ilçesinde bazı yaylalar yapılaşma sebebiyle köy statüsüne dönüşmüş olsa da bazı yaylalar özelliğine uygun kullanılmadığı için yayla olmaktan çıkmış olsa da bazı yaylalarda halen kullanılan ya da kullanılmadığı için çürümeye yüz tutmuş yayla evleri bulunmaktadır. Yayla evlerinin yapı malzemesi ahşaptır. Çivi kullanılmadan birbirine geçmeli olarak çantı sistemiyle yapılan yayla evleri çam tomruklarından inşa edilmiştir. Evlerin üzerleri beşik çatı tekniğiyle örtülüp kiremit ile kapatılmıştır. Kiremitsiz bedavra denilen yarma, çıtlak tahtalarla kapatılmış çatılar da vardır. Bedavra tekniği ahşap malzemenin düz ve ters örtü yapılarak yağmur oluğu özelliği verilmesidir. Yayla evlerinin altı ahır, bir diğer ismiyle dam olarak kullanılır. İki odadan oluşan ahırın odalarından birinin köşesinde çiten ya da gümele olarak adlandırılan buzağı bölümü vardır.
Altı ahır olan evlerin üstü tek odalı olarak yapılmıştır. Eve yan yana getirilen iki kütükten balta yonması merdivenle çıkılır. Kalasların üzerine yatay tahtalar çakılmak suretiyle basamak özelliği kazandırılmış merdivenler de vardır. Evin kapısından girince tuvalete doğru uzanan bir koridor ve hemen dış kapının yanındaki duvarda odaya girmeyi sağlayan kapı vardır. Evlerin geneli penceresiz tek oda olarak inşa edilmiştir. Kapının karşısındaki duvarın ortasında ocağı ve bacası, ocağın yan tarafında cabalık veya sütlük olarak adlandırılan bölüm vardır. Yayla evleri tamamen ahşap iken ocakların ana malzemesi kerpiçtir. Yaylada geceleri çıra ve fener, hatta çoğu zaman ocaktaki ateşin ışığı ile aydınlanma sağlanırken günümüzde yaylalara elektrik gelmiştir. Yaylalarda kullanılan evler bakımlı ve kilitli iken kullanılmayan evler bir yandan çürümeye terk edilirken diğer yandan piknikçiler ya da ziyaretçiler tarafından hor kullanılmaktadır. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.